приятели Шентоп, уважаеми господин председател, а, да изкажа задоволството си, че днес имахме една колкото приятна среща да се срещнем след толкова години, толкова и ползотворна. И запозная колегите журналисти с няколко по-важни теми, които обсъждахме с вас. Sayın Başkan, çok değerli dostum Şentop, uzun yıllardan sonra bugün tekrar bir araya gelmekten son derece büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum ve gazeteci arkadaşlarımıza da bugün ele aldığımız önemli konulara dair bilgi vermek istiyorum. Ушенията ни с Турция са от времена много добри ve şuna dair teminat vermek istiyorum. Son 10-15 yılda Türkiye ve Bulgaristan arasındaki ilişkiler bundan önce hiç olmadığı kadar e, iyi düzeyde. E, bakanlar kurullarımız ortak toplantılar yaptı. E... Както и като министри, подписахме изключително голямо количество споразумения и договори между двете държави. Подписахме споразумение за колопродукции в киното. Знаете всички, че Турция е голям производител на кино. E, sinema alanında ortak yapımlar anlaşması imzalandı. Biliyorsunuz Türkiye'de sinema sektöründe büyük bir üretici durumunda. eee kültürel eserler <laughs> kaçakçılığı ile ortak mücadele konusunda da bir anlaşma imzalamış olduk. И разбира се за обмен на култура между двете ни страни. И още много други. Това е само по госта на културата, но важната тема ми беше да опазваме както турските паметници на културата, така и българските паметници на културата.

Hepinize malum olduğu üzere Türk hükümetinin kararı doğrultusunda İstanbul'daki demir kilisenin restorasyonu yapıldı ve kilise şimdi İstanbul'un haricin incisi oldu. Turskata derjava finansira cerkvete teyketu. Bu zakonite na Turciye na Bulgariye niyame ame pravo da finansirame sa srestva çuş pameti bunun finansmanını da Türk devleti sağladı. Çünkü gerek Türkiye'nin gerekse Bulgaristan'ın yasaları gereği başka bir ülkeye ait bir eserin restorasyonuna finansman sağlamamız mümkün değil. Nizhmiye, Ki biz bunun için müteşekkiriz. Lütfen asker minister restavrere trijemi Bulgaria, prekrasni pametici na

И наистина да вземеме съвместни решения, за да заработиме напред, така пак активно, както беше преди време. Другият важен проблем, както за цяла Европа, за България и за Турция, това е въпроса за емиграцията. Gerek bütün Avrupa gerekse Bulgaristan ve Türkiye için çok önemli olan diğer bir konu tabii göç konusu. Biz знаем, Türkiye se 4 milyona na svoje granice, na svoje na Biliyoruz Türkiye'nin sınırında bulunan 4 milyon kadar sığınmacının bakımını Türkiye sağlıyor, vergi mükelleflerinin paralarıyla sağlıyor. Няма да скрие, че най-надежната граница е турско-българската граница в тези години, откакто емиграцията съществува. Ve son dönemde göç olayının ortaya çıktığından bu yana en güvenilir sınırın Bulgaristan ile Türkiye arasındaki sınır olduğunu da söylemem gerekiyor идентичните случаи не определят потоците на емиграцията, така че в това отношение благодариме отново на това разбирателство и споразумение с турското правителство, когато заедно решихме българите да спиме малко по-спокойно, за което благодаря. <съкълзваме> Olaylar e, göç akını olarak değerlendirilemez. Dolayısıyla e, Türk hükümetiyle e, yapılan anlaşma için e, müteşekkirim Bulgaristan vatandaşlarının rahat uyku uyumaları e, imkanını sağladı.